Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Dersimiz matematik, konumuz verilerin toplanması ve değerlendirilmesi. Veriler nasıl toplanır, nasıl değerlendirilir, bunları toplarken ve değerlendirilirken nelerden yararlanırız, bunları birlikte işleyeceğiz. Dersimizin sonunda ise yine sorular çözerek konuyu daha iyi şekilde size kavratacağım. Hazırsak dersimize başlayabiliriz sevgili çocuklar. Önce çetele tablosu ve sıklık tablosundan başlıyorum. Neden? Çünkü bu ikisi birbiriyle çok ilişkili. O yüzden bu ikisiyle başlamak istedim. Çetele tablosu nedir? Kısaca ben size şöyle bir tanım yapayım. Araştırma sonucunda ulaştığımız sayısal bilgilerin beşerli çizgi grupları halinde gösterildiği tabloya çetele tablosu diyoruz. Sıklık tablosu ise çetele tablosundaki çizgilerin toplamının sayılarla gösterildiği tabloya sıklık tablosu diyoruz çocuklar. Şimdi geldik çetele tablosuna. Sınıfta bir anket yapılmış. Ee, ankette en sevilen meyvelerle ilgili bir tablo oluşturulması istenmiş. Görüyorsunuz ilk başta şeftalimiz var. Şeftaliyi kaç, kaç kişi seviyormuş? dört kişi seviyormuş. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü dört tane çizgi var. bir, iki, üç, dört. dört tane çizgi var. Elmayı kaç kişi seviyormuş? bir kişi seviyormuş. Muzu kaç kişi seviyormuş? üç kişi. Nereden anlıyoruz bunu? bir, iki, üç tane çizgi var. Karpuzu kaç kişi seviyormuş? Evet, karpuz favori meyve sanırım. sekiz kişi seviyormuş. Bunu nereden anlıyoruz çocuklar? bir, iki, üç, dört. Bir tane de yatay çizgi var. beş. üç tane de burada çizgi var. sekiz. Çileği kaç kişi seviyormuş? bir kişi seviyormuş. Şimdi sıklık tablosunda bunları rakamlarla ifade etmişler. O yüzden birbiriyle bağlantılı dedim ya size. Şeftaliyi kaç kişi seviyordu? dört tane çizgi vardı. Bakın buraya dört koymuşlar. Elmayı kaç kişi seviyordu? bir kişi. Bakın burada bir var. Muzu kaç kişi seviyordu? üç kişi seviyordu. Bakın burada üç var. Karpuzu kaç kişi seviyordu? sekiz kişi seviyordu. Bakın burada sekiz var. Çileği kaç kişi seviyordu? bir kişi. Bakın burada bir tane yazılmış. Şimdi burada nasıl sorular sorulabilir? Hemen şöyle size kısaca bir tane soru sorayım. Bu sınıfın mevcudu kaç kişi dersem nasıl buluruz? Buradaki sayıları toplayarak buluruz. Hani böyle bir anket yapılmış, herkes fikrini belirtmiş. Şeftali seven dört öğrenci vardı. Elma seven bir öğrenci vardı. Muz seven üç öğrenci vardı. Karpuz seven sekiz öğrenci vardı. Çilek seven bir öğrenci vardı. Bunları topladığımız zaman sınıftaki öğrenci sayısını buluruz. dört, bir daha beş, üç daha sekiz, sekiz daha sekiz, sekiz daha on altı. Bir de üstüne koyduğumuz zaman on yedi. Yani burada on yedi öğrenci ankete katılmış. Sınıf mevcudu on yediymiş. Şöyle bir soru sorulabilir yine burada. Karpuz seven öğrenci sayısı Elma seven öğrenci sayısından kaç fazladır? Hemen bakıyoruz. Karpuz seven kaç kişi var? sekiz kişi var. Elma seven kaç kişi vardı? bir kişi var. sekizden biri çıkartırız. yedi. Şöyle bir soru sorulabilir yine. Şeftali seven ve muz sevenlerin sayısı kaçtır? Hemen şeftali kaç kişi seviyordu? dört kişi. Muzu kaç kişi seviyordu? üç kişi. dört ile üçü toplarız. Cevabı yedi olarak hemen buluruz. Bir başka şemamız ağaç şeması. Bakın ağaç şeması ne işe yarıyor? Araştırma sonucunda ulaştığımız bilgileri sınıflandırmak ve bilgiler arasındaki ilişkiyi belirlemek için kullandığımız şemaya ağaç şeması diyoruz. Bakın bir yılın mevsimlerini ve aylarını gösteren bir şema yapılmış. Burada nasıl soru sorulabilir? Hemen e, bir tane soru üreteyim size. E, bir yılda kaç mevsim vardır? En basit bir soru. Bakıyoruz hemen mevsimleri bir, iki, üç, dört. Bir yılda dört mevsim vardır. Ya da şöyle bir soru sorulabilir. Bir yıl kaç aydır? Hemen mevsimlerin altına bakıyoruz. Her birinde üçer ay var, görüyorsunuz çocuklar. Topladığımız zaman üç ay, üç ay, üç ay, üç ay. dört tane üçü topladığımız ne yapar? on iki yapar. Demek ki bir yıl on iki ay. Şöyle bir soru sorulabilir. İlkbahar, yaz, sonbahar mevsiminin aylarının toplamı kaçtır? İlkbahar, yaz, sonbahar mevsiminin aylarının toplamı kaçtır? Bakalım. İlkbaharda kaç, e, ilkbahar mevsiminde kaç ay var? üç. E, yaz mevsiminde kaç ay var? üç. Sonbahar mevsiminde kaç ay var? üç. Topluyoruz. üç, üç daha altı, üç daha dokuz. Bir başka grafiğimiz ise nesne grafiğidir çocuklar. Hemen onunla ilgili de bir şeklimiz var. Nesne grafiği ne işe yarıyor? Araştırma sonucunda elde edilen bilgilerin nesnelerle ifade edildiği grafiğe nesne grafiği diyoruz. Bakın burada çiçeklerle ilgili bir nesne grafiği üretilmiş. Görüyoruz. Gül var, papatya var, karanfil var ve lale var. Altta bir not var, görebiliyorsunuz değil mi çocuklar? Gördünüz sanırım. Evet. Her bir çiçek aslında iki çiçeği temsil ediyor. Şu altta yazıyor. Her bir nesne iki çiçeği temsil ediyor, gösteriyor. Şimdi sorular gelsin bakalım. Yukarıdaki diyelim e, nesne grafiğinde kaç adet gül vardır? Bakıyoruz dört tane gül var. Ama her bir şekil iki çiçeği temsil ediyordu. Aslında sekiz gül var değil mi çocuklar? Buradaki toplam çiçek sayısını bulmak istersek ne yaparız? Bakalım.
bir, iki, üç, dört. dört tane gül var. bir, iki tane papatya var. Ne yaptı? altı. üç tane karanfil var. Ne yaptı? dokuz. bir tane de lale var. Ne yaptı? on. on tane çiçek var orada, görüyorsunuz değil mi? Şimdi toplam çiçek sayısı iki ile çarptığımız zaman yirmi eder sevgili çocuklar. Yine bir soru gelsin sizler için. Ee, gül sayısı papatya sayısından kaç tane fazladır? İki tane görüyorsunuz papatya şekli var. Aslında dört çiçeği temsil ediyor. Aklımızda tutalım, papatya dört. Güllere bakıyoruz. dört tane gül şekli var. sekiz tane gül çiçeğini temsil ediyor. Yani sekiz. sekizden dördü çıkartırsak ne yapar? sekizden dördü çıkartalım. Hmm, evet. dört. Doğru cevabımız dört olacak. Karanfil sayısı lale sayısından kaç fazladır? Karanfile bakıyoruz. üç tane karanfil şeklimiz var. Yani altı tane çiçeği temsil ediyor. Lale bir tane. Yani her biri iki ile iki ile çarpıyorduk. iki çiçeği temsil ediyordu. iki. O zaman ne yapacağız? altıdan ikiyi çıkartacağız. Doğru cevap dört olacak. Sıra geldi şekil grafiğine. Şöyle yapalım. Şöyle görebiliyorsunuzdur umarım. Şekil grafiği nedir çocuklar? Nesne grafiğinin çeşitli şekillerle gösterildiği grafiği şekil grafiği diyoruz. Bakın sınıfın birinde başkanlık seçimi olmuş. Aldıkları oyları görüyorsunuz. Kaç oy almış Oya? iki oy almış. Işıl kaç oy almış? dört oy almış. Ali kaç oy almış? üç oy almış. Cem kaç oy almış? bir oy almış. Şimdi sorumuz şu. Sınıf başkanı kim olmuştur? Bakın en fazla şekil kimin üzerinde var? Işıl'ın üzerinde var. Yani sınıf başkanı Işıl olmuş çünkü dört tane yıldız var. En az oyu kim almış? Cem almış. Neden? Çünkü bir tane şekil var. Umarım anlamışsınızdır sevgili çocuklar. Şimdi gelelim çeşitli sorular hazırladım. Onların çözümüne. Şöyle bir grafiğimiz var. İncelemeniz için bir müddet bekleyeceğim. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Heh, tam görüyorsunuz sanırım. Ee, tablomuz var. Tabloda kümesteki hayvanlar var bakın. Hangi hayvanlar varmış? Tavuk varmış, horoz varmış, hindi varmış, civciv varmış. Şimdi yanında da dört tane soru var. Bunları sizler için çözeceğiz.
İlk sorumuz ne? Tavuk ve civcivlerin toplamı kaçtır diyor. Bakıyoruz çocuklar, tavukların karşısına gelen sayı kaç? sekiz. Civcivlere bakıyoruz. Nerede civcivler? En altta, gördünüz mü çocuklar? dokuz. Bakın civcivin karşısında dokuz yazıyor. Sorumuz neydi? Tavuk ve civcivlerin toplamı kaçtır? dokuz artı sekiz eşittir on yedi. Sorumuzun cevabı. Çözülmüş hali var. Ben bu şekilde çözeyim. Daha sonra çözülmüş halinde ekrana yansıtacağım. İkinci sorumuz ne? Kümeste en çok olan hayvan hangisidir diyor. Bakıyoruz çocuklar. Tavuk kaç tane? sekiz tane. Karşısında sekiz var, görüyorsunuz. Horoz kaç tane? iki tane. Hindi kaç tane? dört tane. Civciv kaç tane? dokuz tane. Yani doğru cevabımız civciv olacak. Evet. Kaç hindi daha alınırsa tavuk sayısına eşit olur? Bakıyoruz, hindi sayımız kaç? dört. Peki tavuk sayımız kaç? sekiz. Kaç tane daha lazım o zaman? sekizden dördü çıkardığımız zaman dört tane daha hindi alınmalı. Geldik dördüncü soruya. Tavuklar horozlardan kaç fazladır? Tavuk sayısı kaçtı çocuklar? sekiz. Görüyorsunuz sekiz. Horoz sayısı kaç? iki. iki nerede? Şurada. Horozun karşısında iki var. Ne yapacağız? sekizden ikiyi çıkartacağız. Doğru cevap altı. Şöyle size sizler için yakınlaştırayım. Bir müddet bekliyorum. Ekranı durdurup da bu soruları daha dikkatli inceleyebilirsiniz sevgili çocuklar. Geldik bir başka soruya. Yine bir çiftliğimiz var. Bu çiftlikte tavuklar, inekler, horozlar ve koyunlar var. Evet, her bir şekil iki hayvanı temsil ediyor. Bakın altta yazmışım not olarak. Ne yazıyor? Her hayvan resmi iki hayvanı gösteriyormuş. Sorumuz şu. Tavuk ve ineklerin toplam, e, pardon tersten okuyamadım. Tavuk ve ineklerin toplamı koyunlardan ne kadar fazladır diyor. Tavuk ve ineklerin toplamı koyunlardan ne kadar fazladır diyor. Tavuk ve ineklere bakıyoruz. Tavuk kaç tane şekil var? altı tane.
Yani her bir şekil iki hayvanı temsil ediyordu. altı çarpı iki on iki. Aslında on iki tane tavuğumuz var çocuklar. İneklere bakıyoruz. üç tane de inek resmi var. Yani o da altı tane demek. Çünkü her hayvan resmi iki hayvanı gösteriyordu. Ne yaptı? altı yaptı. Şimdi ikisini topladığımız zaman on sekiz yapar. Yani tavuk ve ineklerin toplamı bu çiftlikte on sekiz taneymiş. Soru ne diyordu? Tavuk ve ineklerin toplamı koyunlardan ne kadar fazladır? Koyunlara bakıyoruz. dört tane koyun şekli var. Yani sekiz hayvanı temsil ediyor. O zaman cevabımız ne? on sekizden sekizi çıkartırız. Doğru cevap on. Sevgili çocuklar, bir başka soruya geçiyoruz. Şöyle görebileceğinizi ümit ediyorum. Tahtamıza tam karşısına. Evet. Şu an net görüyorsunuzdur. Sınıfımızda sevilen meyveler tablosunu görüyorsunuz. Muzu on iki kişi seviyormuş. Elmayı on bir kişi seviyormuş. Portakalı dokuz kişi seviyormuş. Çileği on kişi seviyormuş. Birinci sorumuz şu. Sınıfımız kaç kişidir? Bu bizim sınıfımız çocuklar. Yani iki D sınıfı. Ee, iki D sınıfı haricinde beni takip eden sevgili veliler ve değerli öğrencilerim varsa bunları yine kendi sınıfına göre uyarlayabilirler. Sınıfımız kaç kişidir diyor. Bu sayıyı bulmak için ne yapacağız? Buradaki kişi sayılarını toplayacağız. Muzu seven on iki kişi varmış. Elmayı seven on bir kişi, portakalı seven dokuz kişi ve çileği seven on kişi. Topladığımız zaman on iki, on bir daha yirmi üç, dokuz daha otuz iki ve on daha kırk iki yapar. Muz sevenler portakal sevenlerden kaç kişi fazladır? Muz seven kaç kişi var? on iki. Portakal seven kaç kişi var? dokuz. Çıkardığımız zaman doğru cevap üç. Sevgili çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka derste görüşmek üzere.